Canan Hanım'la beraberiz. Canan Hanım'ın altı yıllık vajinismus problemi vardı ve kısa sürede tedavi başarıya ulaştı. Öncelikle teşekkür ediyorum katıldığınız için. Nasıl bir dönemden geçtiniz? Özel bir öykünüz de var.
Evet.
altı yıl önce ilk defa bize gelmiştiniz, değil mi?
Evet hocam.
Bir anlatın bakalım, sizden dinleyelim.
Yani buraya geldim. E, ilk geldiğimde çok kolay bir şekilde e, muayene geçirdim. Ama korktum, geri gittim.
Evet.
üç yıl geçti aradan.
Aradan üç yıl geçti. Yani ilk, ilk iki bin yirmide bir muayene yaptık Canan Hanım'ın.
Evet.
Fakat tedaviden korktuğu için üç yıl erteledi ve iki bin yirmi üçte tekrar bize başvurdu.
Kaçtım, evet. Evet.
Ee,
altı yılın sonunda <laughs> Allah'a şükürler olsun altı günde üç seans hipnoz olmak üzere yani bu hastalığı yendim.
evet. Yani üç gün aslında tedavi süremiz ama Canan Hanım çok ileri düzeyde vajinismus problemi vardı.
Evet.
Hiç kendisine dokunamıyorduk bile. O seviyeden Ee, öncelikle üç seanslık bir hipnoterapi ile, hipnozla rahatlatma, gevşeme, motivasyon egzersizleri çalışmasıyla bir ön hazırlık yaptık.
Hipnoz.
Daha sonraki üç günde de çözüme ulaştık. Nasıl e, ilişki rahat olabildi mi?
Evet hocam. Evet hocam, çok rahat oldu. Yani kesinlikle ağrı ve acı hissetmedim. Yani hissetmiyorum da. Buradaki tedavilerimde de hiçbir şekilde hissetmedim. Yani o şekilde.
Çok rahat bir şekilde oldu.
Evet.
Tedavide acı ağrı var mıydı? En çok onu soruyorlar bize.
Hayır. Hayır, hayır. Kesinlikle olmadı yani. Hiç hiçbir şekilde acı ve ağrı hissetmedim.
Evet. Umarım bundan sonra her şey gönlünüzce olur. Mutluluklar sizinle olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Eşinle ve senle güzel haberlerini, bebek haberlerini de bekliyor olacağız.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederiz. <laughs>